Başlatınız. Bastım.
Kafam güzel herhalde. Geldim yani canlıya. Ben buradaki şeyi kapatıyorum ses karışmasın diye.
Okey.
Bye. Yorumdan yazarım. Veya bir şey olduğunda seni ararım.
Yayının sesini kapa. Tamam, doğru. Aa. Ben oyuna ilk başladığımda buradaydım. Allah ne olalım ya. Ananı. Korktum ya. Karakter copladı. Oy. Oy. Şey. Ohoho. Mükemmel o, mükemmel o. Kanka bu adam agresif ya. Gitti yere bak. Batman arıyor. Neden Batman arıyor? Alo?
Ha, sen buradaki sesini kapa. Öyle şey yapalım. Sen buradaki sesini kapa. Şey karışmasın. Tamam mı?
Tamam, kapadım.
Alo.
Kapadım.
Tamam, sen sesini herhalde kapattın. Ben de kapayım bari de. Bir şey olduğunda sana haber veririm. Yani deprem falan olursa tekrar. Diye.
Bak. Daha iyi. Eyvallah. Tanımadığım kişi eyvallah.
Saat 23.05'e kadar idare edebilirsem çok iyi olacak. O zaman mı gelecek ve çok iyi.
Itadori. Bak bu konuşuyordur da bekle dur bu. Bu adamın sesini mi açsak? Avrupa. Sessiz sohbet sadece arkadaşlar. Tam bu adam konuşmuyor.
Valla çok küçük deprem oldu ya da bana mı öyle geldi? Çok küçücük böyle sarsıntı oldu.
Olmamıştır be bence. Sana öyle gelmiştir. Bizim üst komşu şey. Camı tak diye kapatıyor. Burası sallanıyor hafiften. Sana da ne bileyim alt komşu bir şey düşürmüştür falan.
Vallahi hissettim lan az önce. Hatta birazcık fazla oldu.
Aa, o zaman deprem olmuştur. Bizim adam 400 kişi gebertmiş bile.
Ama yani mini deprem yani o kadar fazla büyük deprem olmamıştır.
Anladım. Peki bu adam nereye gitmemizi istiyor tam olarak anlamadım. Hmm.
Bir dakika be adamım. Bir dakika. Aa, iksir gitmiş. Boş ver. Tamam, devam et. Oha, adamın şeyi de güzelmiş. Arabası kombolamış. Şuradaki boss'a kimse gitmemiş lan. Normalde herkes boss'u kesmek için elinden geleni yapar.
Namının gelmesine son 5 dakika. Son 5. Dur bakayım, hesaplamam doğru mu şimdi bir. Doğru lan. Biz şey yaptık. Sunucu 15'te başlattıysak 15 dakika 30. Tamam, evet gerçekten de 5. Abi vallahi yardıma ihtiyacım olacak ama. Hadi bismillah. Son 5. Son 5.
Üzgünüm ben. Diğer adamla kapışıyordum.
Aga ve takım arkadaşı öldü.
Ah. Bu elde yapmakta çok kötüyüm adamım.
Burası ve takım arkadaşı öldüğünde söylenmiştir. Bazen bazı sesler geç geliyor. Neden anlamadım ama.
Doğru.
Son 4. Namının gelmesi. Ha yani ben birleşik söylüyorum. O daha sonra geliyor. Ben birleşik söylüyorum ama o gelmesinden
Evet.
Ah be, galiba öleceğiz.
Son 3 dakikada bunun gelmesine.
Öldük be. Peki bu adam nasıl beni vurdu ya? Öyle ne bileyim dans ediyordum. Orada da döndüm böyle. Zıplaya zıplaya hal oldum orada ben. Nasıl vurdu?
Son.
Hepsini nasıl tutturabildi? Bir dakika izleyeceğim bunu ya. Bence bu adam hileydi. Hepsini tutturdu çünkü. Tam da kafama hatta. Bir dakika, burada mı öldüm ben? Burada takım arkadaşım öldü galiba. Kayıt bozuk. Harika. Harika. Ha. İnmiş. Nereye göster? Fortnite bozuk abi. Veya benim internet gitti geldi. Sesim geliyor mu? Hah.
Evet, sesi geliyor.
Tamam. Aa, bakalım nasıl vurmuş beni bu adam. Bu adam beni nasıl öldürmüş veya nasıl vurmuş?
Bu adam hile. Bu adam hile. Bu adam bu yani zaten adamın hesabı yeni olduğu çok açık. Adam çünkü ben oyuna yeni başladığımdaki arkadaki şey beleş. Taktığı kostüm beleş. Takım arkadaşına bakayım. Takım arkadaşı hangisi? Takım arkadaşı beleş değil. 800 bir şey karakter. Bunu bir izleyeceğim. Bu fena vuruyordu çünkü beni. O da beni fena. Gördünüz mü? <gasps> Bu da hile.
Abi bir gel gel. Vallahi namı gelecek şimdi.
Ben bu adamı nasıl raporlayabiliyorum? Bu adamı da raporlamak istiyorum. Çünkü öyle bir şey yok. Adam bir anda bak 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 bana nasıl odaklanıyor. İğne gibi odaklanıyor bana bir anda. İkisi. Bak.
Abi o adamı öldüğünde çoktan raporlayacaksın. Artık raporlayamazsın. Bir daha öldüğünde raporlayacaktın.
Ciddi misin sen ya? Bize de anca hile gelir abi.
Bu arada.
Bize de anca
Benim sesim geliyor mu bu arada?
geliyor. Bakayım öldüysen gelseydin diyecektim ama yazmışsın. Geldi mi şey? Benim yayın 15 dakika sürmüş. Ama sanki 30 dakika gibi sürdü gibi geldi yani.
Takım arkadaşım güzeldi. Abi bu ne? Ben bununla girmem ya. Ben bununla girmem. Ben bununla girmem abi. Ekipli gireceğim. Ve ekipten ayrı oynayacağım. Ekipten ayrı. Ya ben bunu itekleyemiyorum.
Ben sesi açık açık tutacağım, sıkıldım. Hadi Namu gelsin ya.
Tamam.
Ne zaman gelecek ki bu? Ben yayını durduruyorum abi, sesi açabilirsin.
Ha.
Hala Namu gelmedi.
Gelmedim hala. Bug'a mı girdi acaba?
Neden ya? Yok, bug'a girmedim. Bak şimdi sunucu bu sunucu atayım 20'de açıldı değil mi?
Evet.
20'de açıldı. 15 dakika ekle. Kaç ediyor?
O zaman 15 dakika kaldı.
Hı. E şu an saat kaç? 50. Şu ana kadar olması lazımdı. Bu sunucu 20'de başladı. 15 ekle. 35, 15 daha ekle 50.
Evet.
Bug'a mı girdi acaba? Ben şunu yapmış olamam, hayır. Dur dur, hayır, hayır. Bunu yapmadım değil mi lan ben?
Ne oluyor?
İnşallah yapmadım.
Kanka ben bu adamı izlerim bu arada. Bir dakika. Bu adam YouTuber geldi la karşıma.
Ne oldu? Nasıl?
Bildiğin dördümüzü de aldı adam.
Nasıl YouTuber geldi?
Ne bileyim YTFT yazıyordu.
Ya adam illa YT yazıyorsa YouTuber olmak zorunda değil o.
Nasıl ya?
Ama YouTuber da olabilir yani. İstersen git ve araştır.
Ben bir adına bakacağım onun.
Sanırım 05'te gelecek. Ay 23.05'te gelecek sanırım. Ya da şeyden çıkıp gireceğim. Gelmiyor çünkü. Baksana. Ben mi yanlış hesaplıyorum? Bu ne? 20'ye 30 ekle 50. 50 şu an gelmesi lazım mı?
Aa, Nicky Türde yazıyor lan. O ünlü mü ki?
Yani ünlü mü ünlü değil mi diye bir bak.
Oha.
Ya gelmiyor ya. Of. Vallahi kafayı yiyeceğim. Uyumak da istemiyorum.
Oo. Adamın 2 milyon abonesi varmış ya.
Olsun.
Tamam, normal. Adam YouTuber'mış. Adam harbiden Nicky Türde yazıyor. Nick 30.
Dur bir de 5'i deneyeyim. Şu 23.5'i deneyeceğim. Ondan sonra kapatacağım. Annemin yanına gideceğim. Çünkü olmuyor. Sabah denerim. Ya da bug'a.